Uf, anne bir daha böyle saçmalık istemiyorum. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya bunu benimle değil, yüzüğü çıkaran babanla konuşacaksın Melis. Kesin beni aldatıyor canım.
Anneciğim, nereden çıkarttın babamın yüzüğü çıkarttığını? Ya belki şaka yapmıştır ya da bir yanlış anlaşılma olmuştur.
Ay tamam Melis tamam. Sen babanı koru.
Annem, gel bir öpeyim seni. Gel. Ben niye babamı koruyayım? Babamı korumuyorum. Sadece sen bu durumda olduğun için üzülüyorum. Boş yere üzüyorsun kendini gerçekten.
Ay ne üzüleceğim canım? Ben üzülmem. Üzerim.
Ay anne, senin sinirlerin laçkalaşmış belli. Küveti doldurayım mı?
Ay istemez Melis.
O zaman hadi uzan birazcık, tamam mı?
Ay yok canım, yok. Yani beni kesin aldatıyor ya, kesin aldatıyor. Ben bunu ispatlayacağım, yüzüğü çıkarmak neymiş? Sana göstereceğim Ferruh. Ay.
Aha. Lan maymuncukla açtım yala kapıyı. Aynı filmlerdeki gibi. Lan bendeki cesarete bak, hocanın evine girdim ya. Pii, şu pisliğe bak ya. Bir de temizlik imandandır derler. Maske mi lan o? Çorapmış lan. Keseyim. Nerede lan bu Kara Faruk maskesi? Ah Ziya Hoca, bitirdim seni ben ya. Vay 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 vay. Şunlara bak ya. Hepsi marka. Yemin ediyorum hoca olmak lazım ha. İyi maaşı var herhalde.
Ah ulan Ziya Hoca, sen de bir şeyler var ama. Şu Kara Faruk maskesini bir bulsam var ya. Bak o zaman ne olacak?
Kardeşim.
Ha Şevket. Ne yaptın?
Akşam yemeğimizi aldım kardeşim.
İyi yapmışsın, evde de bir şey yoktu. Ne aldın lan?
Bir adet köy ekmeğiyle bir adet de küçük yoğurt. Paramız buna yetti kardeşim.
Ne oldu, paralar suyunu çekti mi?
Çekti vallahi.
Olsun be Şevket. Daha ne olacak, yeter işte.
Ah, ziyade olsun diyor. Kardeşim, o notlarla ilgili bir gelişme var mı?
Hı. Yok. Zehra olmadığı kesin. Ama kim olduğunu eleye eleye bulacağız işte. Hadi.
Ulan bu maske.
Yani diyorsun ki malikanenin içinden birisi ha, dışarıdan olamaz.
Evet abi, olamaz. Her şeyi bildiğine göre kesin malikaneden biri abi.
O da doğru. Zehra ile ne olacak şimdi?
Ne olacak? Sahte evliliğe devam işte.
Ne? Sahte evlilik mi? Aa! Vay be. Şimdi her şey anlaşılıyor ha. Sahte evlilik ha. <laughs> Çok güzel.
Şevket, bir şeyler hazırla da yiyelim ya.
Ha? Tamam hazırlayacağım.
Öldüm açlıktan.